Akif Beki, 23 Temmuz 2021 Karar. İktidara bir de baş ihbarcı lazım. Böyle olmuyor. Eskiden bir avukat Kemal Kerinçsiz vardı. Ankara'daki yasakçı vesayetle didişen yazarları, siyasetçileri bir koşu savcılara ihbar ederdi. Savcılar da icabına bakardı. Kerinçsiz'in ifade özgürlüğüyle sıkı mücadelesi dillere destandı. Bizi bölmeye çalışan dış güçlere ve içerideki işbirlikçilerine karşı daima tetikteydi. Satılmış hainlere göz açtırmaz, aman vermezdi. AK Parti, Kerinçsiz'in temsil ettiği zihniyeti dış destek de alarak yendi. Ama bunun için askeri vesayeti, antidemokratik müdahaleleri, yasakları, hak ve özgürlük standartlarındaki kötüleşmeleri dünyaya her fırsatta şikayet etmesi gerekti. Perinçek ve Kerinçsiz takımı ise o dönemdeki CHP'nin de katıldığı kampanyalarla demokratikleşme reformlarına karşı durdu. AK Parti'yi ülkesini dünyaya kötülemekle, karalamakla ve dış güçlerden medet ummakla suçladılar. Dünyayla, Avrupa Birliği ve Amerika'yla demokratik dayanışma sayesinde o vesayetçi direnişi aşamasaydı bugünleri göremezdi AK Parti. Sonra roller değişti. Vaktiyle AK Parti'ye Amerikan projesi diyen Haçlı İrtica kitabını yazan Perinçek şimdi AK Parti savunucusu. Onlar bizim çizgimize geldi, biz değişmedik diyor. Perinçek'le iktidar propagandası el ele verdi. Birlikte Kılıçdaroğlu CHP'si ve diğer muhalefeti Türkiye'yi dünyaya şikayet etmekle, Avrupa Birliği ve Amerika'dan medet ummakla suçluyorlar. Perinçek, Çin menfaatlerinin Türkiye sözcülüğünü sürdürürken artık Tahran'daki İslami Uyanış Kurultayı'na da Türkiye'yi temsilen katılabiliyor. Yeni değil aslında. 2017'de bile şu başlıkla yazmıştım. Fikirleri iktidarda, Kerinçsiz nerede? Zihniyetinin bütün oyuncuları tam kadro sahnede yerlerini aldı. Fakat hala ortada Kerinçsiz gibi bir baş ihbarcı yok. O kadro boş, hakkıyla doldurulamadı. Boşluğu İletişim Başkanı Fahrettin Altun da fark etmiş olmalı ki şöyle bir açıklama yaptı. Bazı yabancı liderlerin Türk siyasetini dizayn etme niyet ve gayretlerini açıkça ifade ettiği bir ortamda hiçbir yabancı devlet ve kuruluşun medya sektörüne çeşitli fonlar sağlamasını söz konusu çıkar ve hedeflerden bağımsız yorumlayamayız. Kimsenin şüphesi olmasın ki ne basın özgürlüğü ne de bir başka bahaneyle demokrasimizi kimsenin masasına meze yaptırmayız. Yeni kisveler altında 5. kol faaliyetine müsaade etmeyiz. Altun, yabancı fonlardan yararlanan medyaya karşı en kısa sürede tedbir alınacağını söylüyor. Bu hiddet ve celalin nedenini biliyorsunuz. Medyascope, Serbestiyet, P24, 140 Journos gibi siteler Amerikan Crest Vakfı'nın fonlarından yararlanıyormuş. Alan da veren de saklamadığı halde sanki gizliymiş, el altından para alıyorlarmış ve yeni ortaya çıkmış gibi hedef gösterildiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Mart başında açıkladığı İnsan Hakları Eylem Planı, Avrupa Birliği ve Avrupa Konseyi'nin paralarıyla hazırlanmamış dersiniz. Bu projenin ortağı ve ana yararlanıcısı Adalet Bakanlığı değilmiş gibi.
Diğer yararlanıcıları arasında yargıdan İçişlerine, STK'lardan gazetecilere pek çok paydaşın olduğu resmi kaynaklarda belirtilmiyor sanki. Milli Savunma ve Milli Eğitim dahil Avrupa Birliği fonlarından faydalanmayan bakanlık mı var? SETA 2018'de İslamofobiyle mücadele raporunu AB fonuyla hazırlamadı mı? İktidar ve taraftarları projelerine dışarıdan hibe alınca 5. kol faaliyeti ajanlık filan olmuyor da eleştirel mecralar yapınca mı oluyor? O zaman bir baş muhbir de yakışır, hatta şart artık iktidara. Böyle yandan ispiyonlatmakla zor yürüyor. Raif abi yetim kaldı. Tiyatrocu Turgay Yıldız'ı çok erken kaybettik. Karar TV YouTube kanalında Hande Kumru'ya konuk gelmişti. Ayrıldıktan sonra o gün rahatsızlanmış, hastaneye yattı. Arkadaşlarla yakın takibimizdeydi. İyiye gidiyordu. Atlattı atlatacak derken acı haber geldi. Mizahi skeçleri sosyal medyada merakla bekleniyor, beğeniliyor, giderek daha çok ilgi görüyordu. Telefonun öbür ucundaki Raif abiyi yüzünü hiç göstermeden, sesini hiç duyurmadan kalabalıklara tanıtıp sevdirmeyi başarmıştı. Canlandırdığı unutulmaz tiplemeler yetim kaldı. Hep güldürürdü. Vakitsiz gidişiyle bu kez hepimizi kedere boğdu. Parlak bir oyuncuyu ve siyasi hiciv ustasını yitirdik. Ailesinin, dostlarının, sevenlerinin başı sağ olsun. Allah'tan rahmet diliyorum.